Bugün duyarsanız bir daha asla aynı kararları vermeyeceksiniz. Bu bir efsane değil, bu rezonans. Ve kim ustalaşırsa gerçekliği bozar. Bu kanala tekrar hoş geldiniz. Size hayatınızdaki herhangi bir karara yaklaşımınızı temelden değiştirecek bir şey söyleyeceğim. Önümüzdeki 20 dakika içinde size Tesla'nın odaklanmasını ve kararlarınızın sonuçlarını sadece 7 gün içinde değiştirmenize yardımcı olacak gizli ilkesini göstereceğim. Bu mistisizm veya yanılsama değildir. Tesla'nın onlarca yıldır enerji frekansları ve insan potansiyeli olan deneyler keşfettiği işlevsel bir sistemdir. Şu andan itibaren birlikte araştıracağımız her şeyin anahtarını içeren üç kelimeyi tanıyacaksınız. Rezonans, sıklık, dikkat. Bunlar sadece kavramlar değil, araçlar. Ve bu videonun sonunda sizi bugünden itibaren hayatınızda ölçülebilir değişiklikler yapmak için tam olarak nasıl kullanacağınızı bileceksiniz. Peki, Tesla'nın gizli tuttuğu bu sır olarak nedir? Aldatıcı basit ama derinden güçlü. Tesla her şeyin insan bilincinin kendisi de dahil olmak üzere evrendeki frekanslara dayandığını anladı. Üç belirli unsuru, kişisel sıklık, odak ve dil, hizalayarak bunun gerçekliğin kendisiyle bir yanıt olarak tanımladığı şeyi yarattığını öğrendi. Şunu düşünün, düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz aracılığıyla dünyaya sürekli bir sinyal gönderiyorsunuz. Çoğu insan yanlışlıkla kanalı birkaç saniyede bir değiştiren bir radyo istasyonu gönderir. Ancak frekansınızı müzakere etmeyi ve bu sinyali odaklanmış dikkat ve kesin dille korumayı öğrenirseniz, dikkate değer bir şey olur. Dünya neredeyse büyülü görünen ama aslında tamamen doğal olan bir şekilde tepki vermeye başlar. Bu bir ezoterizm değil. Tesla'nın her gün laboratuvarında kanıtladığı ilkelere dayanan işlevsel bir modeldir. Açık ve tutarlı bir sinyal gönderiyorlar ve dünya bu sinyali onlara geri gönderdikleri şeyle eşleşen fırsatlar, senkronizasyonlar ve sonuçlar şeklinde onlara geri göndererek yanıt veriyor. Şimdi Tesla bilgilerini sizinle paylaşmama izin verin. Bunlar, bunu doğrudan bu gizli sistemde bıraktığına ve belirttiğine dair üç kanıttır. Not bir numaralı, bobinlerle olan ünlü deneylerinden gelir. Tesla sadece elektrikle oynamakla kalmadı. Enerji modellerinin nasıl ürettiğini ve bu modellerin etraflarındaki her şeyi nasıl etkilediğini inceledi. Defterlerinde belirli frekansların nesneleri fiziksel temas olmadan hareket ettirebileceği keşfini yazdı. Ama işte çoğu insanın görmediği. Sadece fiziksel nesnelerden bahsetmedi. Gerçekliğin kendisinin doğru koordine edilmiş sinyallere tepki verdiği gerçeğinden bahsetti. Not ikinci, evrenin sırlarını anlamanın anahtarı olarak frekans enerjisi ve titreşimler hakkındaki en ünlü alıntısıdır. Ancak Tesla sadece anlayışla sınırlı değildi.
Bu bilgiyi insan farkındalığına ve karar vermeye uygulamak için pratik bir sistem yarattı. Not 3 numara, özellikle 3, 6 ve 9 olmak üzere takıntılı bir şekilde sayı sayısını kaydettiği özel not defterlerinde bulunabilir. Ona evrenin anahtarı olarak adlandırdı. Bu sayıların rezonans yoluyla bilincin gerçeklikle etkileşimini düzenleyen bir paterni temsil ettiğini keşfetti. Şimdi bunu hemen uygulayabileceğiniz 3 pratik sütuna ayıralım. İlk sütun frekanstır. Tesla, vücudunun aslında sürekli olarak elektromanyetik sinyaller oluşturan bir osilatör olduğunu anladı. Çoğu insanın sinyalleri kaotik ve zayıftır. Ancak kontrollü nefes ve ritim yoluyla kişisel frekansınızı güçlendirebilir ve organize edebilirsiniz. Bilinçli bir şekilde nefes alırsanız, daha net ve daha güçlü bir sinyal göndermek için vücudunuzun elektromanyetik alanını tam anlamıyla koordine edersiniz. İkinci sütun dikkat. Tesla konsantrasyona takıntılıydı. Dikkat dağıtıcı olmadan 25 dakika veya daha uzun bir problem üzerinde yoğunlaşabildi. Sadece iyi bir iş alışkanlığı değildi. Dağınık dikkatin dağınık sonuçlara yol açtığını anladı. Dikkatinizi bir görev veya karara lazer ışını gibi odaklarsanız, sinyalinizin gücünü katlanarak güçlendirin. Üçüncü sütun dildir. Tesla, kullandıkları kelimelerin, özellikle kendilerine verdikleri emirlerin beyinlerinde ve vücutlarında belirli frekans desenleri ürettiğini keşfetti. Mevcut kısa, hassas ifadeler çatalları ayarlama gibi görünüyor ve tüm sistemlerini yaratmaya çalıştıkları şeyle hizalıyor. Tesla'nın kendisi için geliştirdiği anahtar ifadeler inanılmaz derecede basit ama inanılmaz derecede etkili oldu. Karar verdim, bugün başlıyorum, bıraktım. Bunlar sadece kelimeler değil. Bunlar sinir sisteminizin zorluklara ve fırsatlara nasıl tepki verdiğini tam anlamıyla yeniden programlayan frekans ayarlamalarıdır. İşte Tesla'nın bulgularına dayanan 7 günlük protokolünüz. Bu tam olarak tüm hayatı boyunca inanılmaz odak ve üretkenlik seviyesini koruduğu sistemdir. Sabah rutini sadece 3 dakika sürer. Tesla'nın 4-6 ritminde 6 derin nefesle başlayın. 4'e kadar sayarken nefes alın, 6 kişiye kadar sayarken nefesinizi tutun, 4'e kadar sayarken nefes alın, 6'ya kadar sayarken nefesinizi tutun. Bu hemen sinir sisteminizi senkronize eder ve kişisel frekansınızı güçlendirir. Ardından toplam 60 saniye veya şarkı söyleyerek geçirin. Tesla, vokal titreşimlerin tüm vücutlarını uzlaştırmak için en etkili yöntemlerden biri olduğunu keşfetti. Son olarak, o gün yaratmak istediğinizi yansıtan belirli bir cümle söylerken alın, kayıt oynayın ve dikkatlice dinleyin. Öğlenden yeniden başlatma sadece 2 dakika sürer, ancak çok önemlidir. Sessiz bir yer bulun, gözlerinizi kapatın ve daha önce kaçındığınız veya ertelediğiniz bir şey hakkında tek bir net karar verin. Bunun hakkında çok fazla düşünme, basitçe karar verin ve taahhüt edin.
Bu alıştırma karar verme yeteneğini güçlendirir ve gün boyu net bir şekilde düşünebilmenizi sağlar. Akşam rutini 6 dakika sürer ve gerçek sihrin gerçekleştiği andır. Sadece sıcak ışık kullanın, mavi ekranlar yok. Bir not defteri alın ve 3 satır yazın. Ne istiyorum, ne istemiyorum, kim olacağım? Bu sorular Tesla'nın yanıt ilkesini aktive eder, sinyallerini netleştirir ve bozuklukları ortadan kaldırır. Altın kural, tutarlılık. Aynı yer, aynı zaman, aynı kısa rutin. Tesla, alışkanlıkların kişisel frekans alanlarında güçlü bir dürtü yarattığını anladı. Şimdi ilerlemelerini sabote edecek hataları göstereyim. Bunlar, çoğu insanın sonuçlarını yok ettiklerini bile fark etmediği frekans katilleridir. Birincisi, akşam ekranda kaydırma. Gün batımından sonra mavi ışık doğal ritmini bozar ve elektromanyetik alanınızda kaosa neden olur. Tesla her akşam aynı zamanda yatağa gitti ve biyolojik ritmin anlamını anladığı için çalar saat olmadan doğal bir şekilde uyandı. İkincisi, öğleden sonra şeker tüketimidir. Bu enerji seviyenizde büyük dalgalanmalara yol açar ve gün boyu oluşturduğunuz kararlı frekansı yok eder. Tesla, enerji sabitini korumak için çok özel zamanlarda çok özel yiyecekler yedi. Üçüncüsü, 10 farklı tekniği aynı anda birleştirme girişimidir. Aynı anda 10 radyo istasyonu kurmaya çalışmak gibi. Gürültüden başka bir şey alamazsın. Tesla, düzinelerce yöntem toplamak yerine bir sistemi mükemmelleştirmeye odaklandı. Dördüncü hata bir günü kaçırmak ve sonra tamamen vazgeçmektir. Tesla kayıp bir günün bir başarısızlık değil, geri bildirim olduğunu anladı. Notlarında hataların yalnızca ders düzeltmeleri için sinyal oluşturan sürtünme kayıpları olduğunu yazdı. Kayıp bir gün, tüm sistemden vazgeçtiğiniz için değil, adapte olduğunuz ve devam ettiğiniz anlamına gelir. Doğru uygulanırsa bu sistemin ne kadar güçlü olabileceğini gösteren iki geçiş hikayesi anlatayım. Anna 42 yaşında ve bana geldi çünkü günleri tamamen parçalandı. Görevden göreve atladı, asla hiçbir şeyi bitirmedi ve sürekli olarak varsayılan olduğunu hissetti. Tesla'nın 7 günlük protokolünü uyguladıktan sonra kararlarını günlüğe kaydetmeye ve her gün tereddüt etmeden net bir seçim yapmaya başladı. Bir hafta içinde aylarca daha fazla enerjiye sahip olduğunu ve üretkenliği 2 katına çıktığını bildirdi çünkü sonunda başladığını bitirdi. Lucas 35 yaşında ve iç diyalogu kendine güvenini yok etti. Asla yönetmiyorum ya da bu benim gibi biri için imkansız demeye devam etti. Tesla'nın frekans ilkelerini kullanarak dilini değiştirdik. Asla yönetmiyorum yerine etkili bir şekilde başa çıkmayı öğreniyorum demeye başladı.
2 hafta içinde kariyerinde yeni iç frekansıyla mükemmel bir şekilde eşleşen iki beklenmedik olay vardı. Şimdi sizi 369 ritüeli ile birlikte Tesla'nın eksik cümlesinin teknolojisine tanıtmak istiyorum. Bu belki de tüm sisteminin en etkili kısmıdır. Sabah 3 kez tekrarlayın, netliği seçiyorum. Bu cümle karar verme merkezlerinizi aktive eder ve sinyalinizi bozabilecek zihinsel sisi netleştirir. Öğlen 6 kez tekrarlayın, en iyi kararıma göre hareket ediyorum. Bu, kararlarınız ile eylemleriniz arasındaki bağlantıyı güçlendirir ve frekans sürümünüzde tutarlılık yaratır. Akşam 9 kez tekrarlayın. Barış gönderiyorum ve rehberlik alıyorum. Bu, net sinyalinizin bütün gün verdiği cevapları almaya açılır. Tekrarlama bir batıl inanç değildir. Tesla, ritmin nöral ankrajlar yarattığını anladı. Her tekrar, korumaya çalıştığınız frekansla ilişkili nöronal yolları güçlendirir. Bir piyanonun oyları gibidir. Aynı notu ne kadar çok oynarsanız, o kadar kararlı ve daha net olur. Zor günler için 3 ana öğeyi ve bir SOS planını özetleyeyim. İlk eleman nefes alarak frekanstır. Usta Tesla'nın 4-6 ritmi ve tüm sisteminizi düzeltmek için sesinizi kullanın. İkinci unsur, tek bir görev üzerindeki konsantrasyon yoluyla dikkat. Bir şey seçin ve en az 25 dakika boyunca konsantre olun. Üçüncü unsur, günümüzdeki komutlara göre dildir. Sinir sisteminizi yarattığınız şeyle hizalayan kısa, güçlü cümleler kullanın. Tam rutini oluşturmadığınız kötü günler için burada SOS planınız var. Bilinçli nefes 90 saniye, herhangi bir hedefe doğru başka bir küçük adım, başka bir güçlendirme seti. Bu minimal etkili doz, hayat kaotik olsa bile frekansınızı dik tutar. Tesla sistemi çalışır çünkü insan bilincinin gerçeklikle nasıl etkileşime girdiğine hitap eder. Vücudunuzun elektromanyetik alanı, odaklanmış dikkat ve dilleri tarafından üretilen titreşim paternleri hakkında. Çoğu insan hayatlarını rastgele sinyallerden geçirir ve kendilerine neden rastgele sonuçlar elde ettiklerini sorar. Bununla birlikte bu üç unsuru bilinçli ve tutarlı bir şekilde koordine ederseniz, Tesla'nın kalıplarla yapay bir yanıt olarak tanımladığı şeyi yaratın, başarıyı, mutluluğu ve doyumu belirleyin. Bu sistemle ilgili güzel olan şey, mistik veya doğaüstü bir inanç bir şeye inanmanızı gerektirmemesidir. Sadece Tesla'nın sıklığı ve kendi bilincinize yanıt ve karar verme sürecinize yanıt hakkında bilgi vermenizi gerektirir. Yarın sabah 3 kalıcı rutine başlayın. Enerjik netliğinize ve hayatınızda ortaya çıkan fırsatların kalitesine ne olduğunu izleyin. Tesla, deneylerinin ayrıntılı kayıtlarını gerçekleştirdi ve ben de aynı şeyi yapmaya teşvik ediyorum. Sonuçlarınızı 7 gün boyunca takip edin ve bu gizli prensibin tüm gerçekliğinizi nasıl değiştirmeye başladığını görün. Tesla'nın tüm hayatını evrenin tanınabilir kalıplara göre çalıştığını kanıtlamak için harcadığını unutmayın.
Elektromanyetik enerjiyi ve farkındalığı ve insan performansını düzenleyen frekans modellerini düzenleyen frekans modellerini keşfetti. Şimdi her iki keşife de erişiminiz var. Soru, bunları kullanıp kullanmayacağınız veya rastgele sinyaller göndermeye devam edip etmeyeceğiniz ve diğer sonuçlar için umut edip etmeyeceğinizdir. Bugün size sunduğum 7 günlük protokol, dağınık düşüncelerden hassas konsantrasyona, tutarsız sonuçlara ve bayılma hissinden kişisel frekansları üzerinde tam bir kontrol hissine kadar güvenilir ilerleme elde etmek isteyen binlerce kişi tarafından test edildi. Özel günlüklerinde Tesla, çoğu insanın tüm hayatlarını gerçek güçlerini keşfetmeden yaşadığını ve gerçekliği bilinçleriyle etkilediğini yazdı. Gerçekten istediğiniz sonuçları oluşturmak için mevcut olan tüm sonuçları kabul ederler. Ama onlar farklı. Benimle 20 dakika geçirdiler ve çoğu insanın asla duymayacağı, anlamaya ve uygulamayacağı ilkeleri öğrendiler. Bu etkileyici bulduysanız şimdi kaydolun ve bildirim zilini etkinleştirin. Bir sonraki bölümde Tesla's yasak frekans rutini 5 adımda sunacağım. Bu, 50 yılı aşkın bir süredir inanılmaz üretkenliğini ve çığır açan bilgisini sürdürdüğü gelişmiş protokoldür. 7 günlük mücadeleye katılmak istiyorsanız yorumlarda 7 rezonans 7 yazın. Yarın başlamak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olmanız için orada eksiksiz bir kontrol listesi yayınlayacağım. İşte sizin için sorum, hangi kol dikkatinizi veya frekans dilinizi en çok engeller ve neden? Cevabınız bir sonraki videolarda neye konsantre olmam gerektiğini anlamama yardımcı olacak. Tesla, geleceğin farkındalığın frekans ve rezonans yoluyla gerçekliği nasıl yarattığını anlayanlara ait olduğuna inanıyordu. Bugün bu ilkelere hakim olmak için ilk adımı attılar. Tesla'sa insan potansiyeli ve gerçekliğin pratik yaratımı hakkında kendinizi daha da derinleştireceğimiz bir sonraki videoyu izlediğiniz ve bir sonraki videoya kadar teşekkür ederiz.